Kim verdi? Niye yardım ediyor bu dayı bize?
Tefo be. Çok iyi çocuksun. Çok, çok, çok iyi çocuksun. Seviyorum seni. Vallahi. Ama canım evladım, güzel kardeşim. Sen dayının emrinde çalıştın. Saçını falan kestin. Ha? Hiç mi çakmadın köfteyi? Ramiz dayı kimseye iyilik yapmaz. O sadece hedef gösterir. Sen de gider vurursun. Yani hokus pokusu çek bir kenara. Budur koduğumun ihtiyarının bütün oyunu.
Bu Serdar'ı vurmak için teşviğe ihtiyacım yok benim. Dayı bulsun, ben vurayım.
Sen. O sana bırakır mıyım lan? Bu.
O da babamın oğlu değil.
Dayının listesinde kim kalıyor sonra? Senle ben.
Ne yapacağız?
Önce dayıyı indireceğiz.
Yanlış anlama abi. Ben de seni çok seviyorum yeminle. Ama sen de hala çakmadın mı köfteyi? Biz dayıyı indiremeyiz.
İndiririz Tefo. İndiririz. O iş için doğru adamları seçelim yeter.
Ben?
Sen! İstersen ver anahtarı, kilitleyeyim içeri. <laughs> Kızma be oğlum. Seni koruyorum. Ortak!
Kamil dön. İlk sapaktan dön.
Ya ne oldu Ezel?
Aksilik.
Dur, dur kıpraşma, kıpraşma. Ha? Ha?
Yeter lan tamam. Resim çektirmeye mi getirdin beni buraya?
Kızma be Cengiz. E bakarsın yarın yollarımız ayrılır. Biliyorsun duygu adamıyım ben. Bakar bakar ağlarım bunu artık.
Ağzındaki baklayı çıkarsana Ali.
Bir sorunumuz var.
Dur tahmin edeyim. Kumarhaneler fazla geldi. Güvenliğe dönmek istiyorsun. Ayarlarız bir şeyler. Tamam.
Yok. Bilemedim. Dur ben yardım edeyim. Öyle başlıyor, merle bitiyor. Arada da şöyle bir cümle var. İntikamını almaya gelmiş.
Ömer mi?
Yok. Dayısı.
Hadi be.
Her şeyi biliyor. Kasetin kopyası da var elinde.
Ne? Ne? Ne?
Ama korkma. Vermeyecek.
Niye?
Çünkü bu adam bizi hapse atmak falan derdinde değil. Bu adam bizi önce süründürme, sonra öldürme derdinde.
<laughs> Korkacak bir şey yok yani. Bitmiyor be Ali. Bitmiyor, bitmiyor, bitmiyor. Ne Ömer'miş lan bu, ölmüyor bir türlü. Bu niye burada?
Ben çağırdım. Niye? Güvenmiyor musun ona?
Dalga mı geçiyorsun Ali? Tabii ki güvenmiyorum.
İyi. Aman güvenme. Bomba gibi bir üçlü oluruz böylece.
Biz ne yapalım?
Siz gidin. Ararım. Nasılsın Ali? Çok oldu görüşmeyeli, özlettin kendini.
Gel Ezel, gel, gel, gel. Ben de şimdi Cengiz'e anlatıyordum.
Neyi Ali?
Cengiz'in peşinde bir adam olduğunu.
Nasıl bir adam?
Çok, çok kötü bir adam. Çok üçkağıtçı. Rezil bir adam. Öyle bir adam ki yani şu an burada konuştuklarımızı bile duyuyorsa şaşmam.
Ali.
Dur Cengiz, Ezel yabancı değil. Öyle bir adam ki Cengiz bundan kurtulmadan huzuru bulamaz. Adamın adı ne biliyor musun? Adamın adı Ramiz Karaeski. Senle ben önceden tanıştık onunla. Geçenlerde bir tufaya geldik ya. Ezel de orada gördü. Bir o kadar yani.
İyi de benden ne istiyorsun Ali?
Biz üçümüz kafa kafaya verirsek Ramiz Karaeski'nin hakkından geliriz. Atarım altına imzamı.
Ali tamam da Ezel'i ne ilgilendirir bu mesele? Hiç bilmediği bir şeyin içine girecek. Kendi hayatını tehlikeye atacak. Niye?
Çünkü Cengiz. Çünkü yapmazsa Küserim.
Pekala Ezel. Delilik ama amca da haklı. Sen olursan iş değişir. Var mısın?
Ortağımı yalnız bırakacak halim yok Cengiz. Sonra nasıl kalkarım koca otelin altından tek başıma?
Pekala. Madem öyle bir sorayım ortalığa.
Bir dur Cengiz, bir dur. Bu işi benim dediğim gibi yapacağız.
Senin dediğin gibi mi? Bu takımın beyni sen mi olacaksın yani?
<laughs> Sakatattan anlamam ama seni mi dinleyeceğiz diyorsan bu herifle kapışıp da ayakta kalan başka kimse var mı burada? Duyamadım. Anlaştık o zaman.
Tamam patron. Dinliyoruz.
Önce bu herifin her yerde adamı var. Bu işe üçümüzden başka kimseyi karıştırmıyoruz. Kimden bilgi alacaksak kendimiz gidiyoruz ayaklarına.
Yeri yurdu belli mi bu adamın?
Eminönü'nde bir handa bir ofisi var.
Ne olur yanlış anlama Ali. Senin organizasyon yeteneğini küçümsediğimden değil. Neden bir zahmet bir sıkıp gelmiyorsun? Hani eski günlerdeki gibi.
Ezel ben.
Dayı geleceğinizi biliyor muydum?
Çünkü ben denedim bir iki kere. Pek başarıyla sonuçlanmadı onlar.
Şimdiki planın ne?
Planımız Ezel. Kendini dışarıda hissetme kardeşim. Planımız Ramiz'i kendimize çekmek. Ben şöyle bir hesap yaptım. Bu kadar iyi saklanıyorsa bir adam, ille sakladığı bir şey vardır herkesten. Ben sokağı biliyorum. Sen insanların ağzından laf almayı. Ezel de ikna etmeyi.
Sen daha önce de denemedin mi bilgi toplamayı? Bu sefer ne değişti?
Bir, bu sefer ben akıllandım. İki, neyse şimdi oynadığı oyun, dayı artık gizlenmiyor gölgede.
Üç, benim cesaretim, senin kurnazlığın, senin de gücünle biz üçümüz bu oyunu bozarız.